Salih Sezer, dördüncü ayın on beşi bin dokuz yüz elli dört, Sinop doğumlu. Meslek tesisatçı, inşaat. Suadiye'de Kaptan Arif'te dükkan vardı. iki binde emekli oldum. iki bin dörtte dükkanı kapattım. Şimdi de Huzur Mahallesi'nde yaşıyoruz. <clears throat> Sinop Göller Köyü'nde yaşıyorduk. Ana baba vefat etti. E, ben saat e, on üç yaşımda İstanbul'a geldim. Hala şu anda İstanbul'dayız. Ya şimdi biz ya yoksul büyüdük biz. Onun için pek birbirimizden bir kalamadık. Diyorum ya, on üç yaşımda ben İstanbul'a geldim. E, öbürküler köyde kaldılar. Onun için de yani koptuk birbirimizden. Yoksuzluk olduğu için onlar başka tarafa, biz başka tarafa. Onlar Sinop'ta kaldılar. E, ben İstanbul'a geldim. seksen yedi senesinde ben burada tek katlı ev aldım. Buraya taşındım. seksen yediden beri burada mahalledeyim. Ya Ümraniye'nin eskiden zor şartları bizim mahallemizde e, su yoktu, yol yoktu ilk geldiğimizde. doksan üçten sonra geldi onlar. beş altı sene biz çamur çiğnedik burada. doksan üçten sonra suyumuz geldi. Mahalle biraz düzene girdi. Şimdi şu anda güzel yani, bir sıkıntımız yok. Her şeyimiz düzgün.
Ben e, yetmiş iki senesinde evlendim. altmış dokuzlarda falan tanıştık. Ya şimdi <laughs> tanıştık deyince akraba şeysiyle, iletişimiyle oldu. Köylerimizin arası yürüyerek üç saat çeker bizim. Öyle tanışma, akrabalık şeysiyle yani öyle şey yok. O zaman da biliyorsun biz tanışıp da evlenme değil, aileler ne dediyse o olurdu. Memnunum. Hele bizim mahallemiz, Ümraniye'nin içini ben bilmem de bizim mahallemiz sakin yani. Öyle bir sıkıntı olan, böyle bir olay olan yerler değil.